Çok yürek yakıcı bir haldeydi. Çünkü ülkemiz, coğrafyamız pek çok yerden işgal edilmiş. Maalesef pek çok ülk-, ülkemizin pek çok yeri elimizden çıkmak üzereyken orada bir diriliş hareketine ihtiyaç olduğu ve bu diriliş hareketini gerçekleştirmenin yolu da ancak bir direnişin organize edilmesiyle, direnişin ortaya konulmasıyla mümkün olacağı belliydi. Ve bu sebepten dolayı Mustafa Kemal Atatürk on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun on altı, bin dokuz yüz on dokuzuncu yılın on altı Mayıs'ında İstanbul'dan Samsun'a geldiği zaman Samsun'dan bir güneş gibi doğarken orada bir mücadelenin de ateşini yakıyordu. Tıpkı Azerbaycan'ın bin dokuz yüz on sekiz yılında Mehmet Emin Resulzade ile bir kere yükselen bayrak bir daha inmez dediği ve o dönemde de Enver Paşa'nın talimatıyla Nuri Paşa'nın komutasında on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Bakü'nün kurtuluşu için bin yüz otuz şehit vererek Bakü'nün azatlığının kazanıldığı dönemde olduğu gibi. Ve yine Kazım Karabekir Paşa'nın Nahçıvan'ın bağımsızlığı için bugün Türk Kapısı diye şerefle yad ettiğimiz Nahçıvan sınırımızdaki Nahçıvan'dan girerek Nahçıvan'ın azatlığını kazandığı gibi Karabağ'ın azatlık kazanması, Azerbaycan'ın yeniden yükselen bayrağının dünyada bir denge unsuruna dönüşüyor olması, özellikle buradaki katılımcılara özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum ki Azerbaycan'ın bulunduğu konum itibariyle Türkistan coğrafyasında bir çatı görevi gördü ve Azerbaycan'ın ticaret yollarına sahip olması, Azerbaycan'ın ekonomik açıdan ve turizm açısından Hazar petrollerini düşündüğümüzde, turistik faaliyetlerini düşündüğümüzde Türk dünyası ve batıya geçiş noktası açısından da Kafkasya coğrafyası açısından önemini düşündüğümüzde Haydar Aliyev'in sergilemiş olduğu o denge politikasının, Haydar Aliyev'in sergilemiş olduğu o umum milli liderin ortaya koymuş olduğu politikaların ne kadar gerçekçi olduğunu bugün çok güzel bir şekilde nakşediyoruz, görüyoruz, anlıyoruz, algılıyoruz. Müsaadenizle ben yeniden bin dokuz yüz on dokuz yılına döneceğim ve bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'nin, Türk milletinin milli mücadelesini, Kurtuluş, Halaskar Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı döneme ait birkaç hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada biz şunu da biliyoruz. Azerbaycan, Türk, bütün Türk dünyası içerisinde okuma oranı çok yüksek olan, müellimleri, aydınları çok yüksek olan insanlar olduğu için aklınızda kalması açısından birkaç kaynağı ve birkaç hususu da sizlerin görseline kayıt altına girsin diye göstermek isterim. Aslında Atatürk'ü tanımak açısından İlber Ortaylı'nın, İlber Ortaylı'yı duymuşsunuzdur, Gazi Mustafa Kemal Atatürk adlı kitabını mutlak suretlerde kütüphanelerimizde bulunmasını ve çocuklarımıza emanet olarak bırakılmasını çok arzularım. Çünkü İlber Ortaylı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü burada başka görmediğimiz yönleriyle de aktarır. Ama biz biliriz ki Atatürk'ü iyi anlamak için elbette ilk önce Mustafa Kemal Atatürk'ün altı gün boyunca altışar saat oturumlarla Milli Meclis'te nut okumuş olduğu nutku kesinlikle bütün Türk gençliğinin ve Türk dünyasının okuması gerektiğini söylemek isterim. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençliği açısından ve Türk dünyası açısından önemli anlamak açısından yine Kızıl Elma Kutsal Emanet adlı bu çalışmamızda da bir gün sizlerle buluşturmayı çok arzularım. Burada Türk gençliğine bıraktığı emaneti iyi anlamamız gerekiyor. Niye bir emanetten bahsediyorum? Muhterem katılımcılar, değerli muhterem bizi dinleyen hazırın. Şunu dikkatlerinize celbetmek, dikkatlerinize arz etmek istiyorum. Size bir tarih vereyim. O tarih ki bizim yüreğimizde çok acı, çok sancılı bir süreci hatırlatır. bin dokuz yüz yirmi yılında, bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye'miz maalesef Yunanistan tarafından işgal edildiğinde Yunanistan'ın o zamanki generali ilk iş, duymuşluğunuz vardır diye ümit ediyorum, sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmide Bursa'ya gelir. Ve Bursa'da, Bursa'ya geldiği zaman Venizelos'un oğlu Sofokles'ten bahsediyorum. Venizelos'un oğlu ordunun başında Bursa'ya girdiğinde dikkatlerinize bu hususu, niye bu kadar feryat ettiğimizi, niye bütün Türklerle birlikte hareket etme arzusunda olduğumuzu, niye Azerbaycan ile yıkılmaz köprüler kurmayı arzuladığımızı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün neden Nahçıvan'da toprak mübadelesi yaparak Türk dünyasıyla bir köprü kurulsun diye bir toprak mübadelesine girdiğini anlaşılması için bu örneği, bu müşahhas hadiseyi dikkatlerinize celbetmek arzusundayım. Muhterem katılımcılar, sizi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihine götürmek istiyorum. bin dokuz yüz yirminci yılın Temmuz sekizine. O bin dokuz yüz yirminci yılda Sofokles Bursa'ya geldiği zaman Bursa'da Osmanlı Cihan hükümdarı, Osmanlı Cihan Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in türbesine gider. Ve türbeye gittikten sonra o türbede ayağıyla sandukaya, o naaşın sandukasına, tabuta vurarak der ki: ey Sarıklı Osman, senin torunlar, senin evladın bizden Konstantinopolis'i aldı, İstanbul'u aldı. Şimdi ise evlatların kabrini bile, naaşını bile koruyamıyorlar. Kalk, kalk ayağa diye ona hakaret eder.
Bu hakaret sonrasında da kendisi ayağını yine naaşa, naaşın bulunduğu, tabutun bulunduğu yere dayayarak çek bir Bursa hatırası diye bir fotoğraf çekilir. O fotoğraf hala, mesela ben de şu Düşünce ve Tarih dergisinde bu fotoğrafı gördüm. Çok da yüreğim parçalandı, üzülerek gördüm. Orada işte bunun üzerine bu haber, hepinizin bildiğini umut ettiğim bir ismi Mehmet Akif Ersoy'un bir dizeleriyle o zaman nasıl bir feryadın dile geldiğini hatırlatmak isterim. Mehmet Akif Ersoy, Sofokles'in o hakareti kendi kulağına gelince şöyle bir feryat eder. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense çiğnenmez senin yurdun. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamak için, Haydar Aliyev'i anlamak için, Türk devletlerinin liderlerini anlamak için buradaki feryadı anlamak gerekiyor. Buradaki feryat azatlıktır. Buradaki feryat bağımsızlık ruhudur. Buradaki feryat Mustafa Kemal'in vermiş olduğu mücadeledir. İşte o Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan başlatmış olduğu hareketi bin dokuz yüz yirmi iki yılında dokuz Eylül'ünde İzmir'e kadar devam ettirecek ve Türk milletinin kurtuluşunu ve ayağa kalkışını sağlayacaktır. Ama bu tarihi belgeleri, tarihi ifadeleri her yerde görürsünüz. Ben sizinle şöyle yüreğimin ortasındaki feryadı bana ayrılan süre içerisinde paylaşmak istiyorum. O feryat şudur. Eğer biz bugün Aliyevleri anlamak istiyorsak, Atatürk'ü anlamak istiyorsak, bugün devletimizin başındakileri anlamak istiyorsak, bizim ta tarihin Azerbaycan açısından düşündüğümüzde milattan önce yedinci yüzyılda Saka Türklerinin Azerbaycan'a ilk gelişini anlamamız gerekiyor. Yani Alper Tunga'yı tanımamız gerekiyor. Alper Tunga'nın torunu Tomris Hatun'u, Tomris Han'ı anlamamız gerekiyor. Tomris Han'ın neden Turan toprakları diye feryat ettiğini ve neden Perslere karşı büyük mücadeleyi verdiğini anlamamız gerekiyor. O gün Turan toprakları dediği yerler bugün Azerbaycan ve etrafındaki, bugün Anadolu'ya kadar ulaşan ve Kafkasların tamamını kapsayan topraklardı. Yine şunu düşünebilmemiz gerekiyor. Bizim Metehan'ın, Metehan'ın Oğuz Kağan olarak da ifade edebiliriz. Metehan'ın vermiş olduğu o bugün sizlerin soluk aldığı, nefes verdiği topraklardaki mücadeleyi anlamamız gerekiyor. Bu mücadelelerin hepsinin temelinde yatan ana umde şudur. İki tane ana esas umde vardır. Bir, azatlıktır. Azatlık, hürriyettir. İki, adalet ile emanete sahip çıkma şuurudur.
Adalet ile emanete sahip çıkma şuurudur. Herkese hatırlayalım lütfen, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlayabilmemiz için Bilge Kağan'ın yine sizlere bizden daha yakın olan Orhun yazıtlarındaki ifadelerine bakmamız gerekiyor. Bilge Kağan'ın orada üstte mavi gök çökmese, altta yağız yer yarılmasa senin ilini ve töreni kim bozabilir? Dağlar gibi yığdığın kemiklerine, seller gibi akıttığın kanına layık ol ey Türk, titre ve kendine dön diyor. Bugün başımızdaki halaskarlığımızı sağlayan insanlar, bugün andığımız iki muhterem zatın büyük şahıslar, işte o ey Türk titre ve kendine dön diyen Bilge Kağan'ın aynı ülküsünü savunmuşlardır. Aynı mücadelenin mücadelesini vermişlerdir. Onun için biz deriz ki köklerimizden kopmadan o maziden, geçmişten atiye doğru, atiye doğru uzanan bir köprü vazifesi görmek zorundayız biz. Evlatlarımızdan bahsetti Haydar Aliyev Merkezi'nin çok kıymetli, çok muhterem temsilcisi, başkanı. Evet, evlatlarımıza emanet bırakmamız gerekiyor. Evlatlarımıza emanet bırakacağımız nedir? İşte evlatlarımıza emanet bırakacağımız umum milli liderin vermiş olduğu mücadeledir. Atatürk'ün vermiş olduğu mücadeledir. Onların Bilge Kağanlardan alıp bizlere kadar ulaştırmış oldukları mücadeledir. O mücadeledir ki bizi diri tutuyor. O mücadeledir ki kardeşliğimizi, kardeşliğimizi, bağımızı birbirinden kopmadan birbirimize kenetliyor. Ve o mücadeledir ki bugün Nuri Paşa'nın bin yüz otuz şehidi Azerbaycan'da Türk şehitli olarak hürmet ile, saygıyla anılmaya vesile oluyor. O büyük mücadeledir ki girişte afişinizde de paylaşmıştınız. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Mehmet Emin Resulzade'ye göndermiş olduğu o tebliği aynıyla size aktarmak isterim. Azerbaycan Türkçesiyle ulaştırılmasını arzulamıştır kendisi de. Mehmet Emin Bey, ben dünyaya senden üç sene erken göz açmışam. Ancak bütün Türk aleminde Türk'ün istiklal bayrağını sen kaldırmışsan ve bayrak enmesin diye ben senin elinden alıp Türkiye üzerinden dalgalandırmışam. Enmez demişsen bu bayrak enmeyecektir. İşte enmez demişsin bu bayrak enmeyecektir dedi bayrak bugün mum milli liderin emaneti olarak sizlerle, bizlerle birlikte enmemesi için dalgalandırılıyor. Ve biliyoruz ki biz asla bu bayrak inmeyecek ve bu bayrak bütün Turan coğrafyasında azatlık şuuruyla dalgalanacaktır. Onun için bizim çok büyük sosyoloğumuzdur. Eminim ki çok muhterem, çok kıymetli, çok değer verdiğim Sinan Demirtürk kardeşim bahsedecektir. Biz Ziya Gökalp'in Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan anlayışıyla iman etmiş, inanmış ve birliğimizin daim olmasını arzulamışız. Evet, biz her zaman bir olacağız, birlik olacağız ve bir olup birlik olurken de sizlere eğer söz düşerse yine birkaç cümle kurarız, söz düşmezse de saygılarımı, hürmetlerimi sunacağım ve Azerbaycan'ın Milli Marşı'nın ne kadar bizleri etkilediğini bir kez daha yüreğimi ortaya koyarak birkaç satırıyla sözlerime son vereceğim. Azerbaycan-Türkiye kardeşliği ebediyete kadar yaşayacak. Bundan hiç asla zerre kadar şüphemiz yok. Çünkü Azerbaycan, Azerbaycan, ey kahraman evladın şanlı vatanı, senin için can vermeye hepimiz hazırız. Senin için kan dökmeye hepimiz kadiriz. Üç renkli bayrağınla mesut yaşa, üç renkli bayrağınla mesut yaşa diyor. Hürmetler, saygılar sunuyorum.
Çox hörmətli aydınımız, həqiqətən o qədər gözəl, içdən, həssaslıqla danışdınız ki, hətta deyəcək bir şey, <laughs> necə deyim, içimizdən gələn bir şeyləri də sanki sizlər söyləmiş oldunuz. Çox minnətdarıq sizə, çox minnətdarıq və bu prosesləri bu şəkildə sevgi ilə, sayğı ilə Azərbaycan-Türkiyə qardaşlığı kontekstində təqdimatınızı həqiqətən alqışlayırıq. Sizlərə can sağlığı diləyirik və bugünkü toplantımıza, bugünkü görüşümüzə vermiş olduğunuz bu şərəfə görə sizə minnətdarıq. Var olasınız. Hər zaman sevərək, hər zaman sevdirərək liderlərimizi xalqımıza yaşadasınız. Biz gənc nəsil olaraq bu günlərin ə, əlbəttə ki, eynən dediyiniz kimi bizə əmanət buraxılmış dəyərlərimizi gələcək nəsillərə sağlam çatdırmalıyıq. Biz sağlam körpü olmalıyıq və bu dəyərlərin formalaşmasında biz gənclər sağlam şəkildə iştirak etməliyik. Və əlbəttə ki, bizim gələcək nəsillər də bu tarixi hadisələri bilməlidirlər. Bu günlərin Azərbaycan bütün dünyada artıq qalib və müzəffər bir dövlətə çevrildi. Bugün Azərbaycan öz haqqını, öz ədalətini tələb edərək ona nail olacaq bir dövlətə çevrildi. Bugün Azərbaycan müzəffər Ali Başkomandanımız Cənab İlham Əliyevin